Önce Uşak'taki hayırsever kardeşlerime ve derneğimiz adına teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Derneğimiz 1 Ocak 2014 tarihi itibariyle kamuya yararına uluslararası bir dernek olmuştur. Cumhurbaşkanımızın onayıyla. Şu andan itibaren ki çalışmalarımız artık daha da genişleyecektir. Şu anda Türkiye'de 237 şubesi, yurt dışında 54 ülkede temsilcilikleriyle derneğimiz aktif olarak çalışmakta. Son dönemlerde biliyorsunuz Suriye'deki kardeşlerimizin mağduriyetlerini basından izlemekteyiz. Maalesef Suriye'nin iç tarafında kalan, Türkiye'ye gelemeyen, yolları kesilmiş olan oradaki kardeşlerimizin açlıktan 78 kişinin öldüğünü basından izledik. Ve bununla ilgili de uluslararası fetva makamı oradaki insanların açlıktan ölmemesi için kedi ve köpek etlerini dahi yemelerine cevaz vermiştir. Bu bizim buradaki kardeşlerimizin de sorumluluğu altındadır. Bu nedenle şu andaki bütün çalışmalarımızı Suriye'deki kardeşlerimize yönlendirmeye çalışıyoruz. Şu anda 300 ailelik bayan ve erkek eşofman takımı, kazak, gömlek ve pantolon tespiti temini yaptık. Şu anda da 500 civarında ayakkabı temini yaptık. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde inşallah bunu Kilis'e, Kilis'ten de Suriye'nin içerisinde mağdur olan, hiçbir yardım alamayan kardeşlerimize ulaştırmaya çalışacağız. Yine bir ablamızın ruhuna ithafen Allah nasip ederse Cuma günü de Beşir Derneği olarak 1 Eylül Sanayi Sitesi'ndeki camide Cuma çıkışında 1000 kişilik bir pilav üstü kavurma dağıtacağız. Orayı şunun için biraz daha istedik. Orada kalfalar var, çıraklar var. Gerçekten ihtiyaç sahibi kardeşlerimiz var. Esas bu tür faaliyetlerin de bunlara ulaştırılması hedefimizdir. Bu nedenle Beşir Derneği olarak misyonumuz, vizyonumuz nerede bir masum gönül varsa o masum gönlünün masumiyetini giderilmeye, merhem olmaya çalışmaktadır. Bu nedenle dini, dili, ırkı, meşrebi, mezhebi, cemaati ne olursa olsun gerçekten ihtiyaç sahibi olan bütün insanlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz imkanlar dahilinde. Okulların açıldığı hafta itibarıyla 175 tane öğrencimize buradan okul kırtasiye giderlerini çantasıyla birlikte içerisinde kalemi, silgisi, kalem tıraşı olan teminini yaptık ve bunun yanında 500 tane de öğrencilerimize spor ayakkabı temin ettik. Uşaklı hayırsever kardeşlerimizin derneğimize olan bu güveninden, bu itimatından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Bu arada bu tür faaliyetlerimizi halkımızla paylaşmamızda aracı olan, vesile olan çok değerli güzide Uşak Basınına teşekkür ediyorum ve burada da ART'ye ve onun yönetmeni Alaaddin Bey'e ve sahibi Mesut Bey'e de sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Uşaklı hayırsever kardeşlerimizin hayırlarını en iyi şekilde değerlendireceğimizden emin olsunlar. Suriye'deki kardeşlerimize de Almanya'dan bir bacımız 500 euro göndermiş. Onu da Suriye'deki hesabımıza gidecek şekilde de temin ettik, gönderdik. Ben burada çalışmalarımızda Allah-u Teala bizim nefsimize pay çıkartmasın. Gerçekten ihtiyaç sahibi olan insanlara, bu bize güvenip veren, yardım eden kardeşlerimizin yardımlarını onlara, ihtiyaç sahibi olan insanlara vermemize vesile kılsın. Duygusallıktan biraz daha uzak, gerçek ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize yardım etmeye her an Uşak'taki halkımızın emrindeyiz, emirlerine amadeyiz. Allah